Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, bugün sizlere tavada şöyle iki tane tost ekmeği ile tost yapacağız inşallah kahvaltıya. Önce şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağımı tavamda erittim. Gördüğünüz gibi ocağımın altını açtım. Şimdi arkadaşlar iki tane çırpmış olduğum yumurtamı şöyle tavamın içerisine dökeceğim. Arkadaşlar özellikle ufak tava kullanıyoruz. Bir tane iki ekmekle bir, iki dilimle bir tost yaptığımız için ekmeğimizin şöyle boyutuna göre fazla taşmaması lazım. Yani dağılmaması lazım yumurtamızın. Şu şekilde arkadaşlar güzelce yumurtamızı pişireceğiz bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle bakın. Yumurtamız pişiyor altında. Şimdi bunu arkadaşlar şu şekilde şöyle çeviriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şu kenarlarında kesip içerisine bırakabiliriz yumurtanın. Kesmeden de durabilir tabii ki, hiçbir sakıncası yok. Şöyle arkadaşlar. Şimdi alt kısmına da hafiften ekmeğimizin lezzetlenmesi için şöyle küçük bir tereyağı parçası bırakıyoruz. Bakın. Çocuklarınıza cumartesi pazar evde kahvaltılarda muhteşem bir lezzet oluyor. Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Şöyle şimdi arasına dilim salam koyacağım. Bakın şöyle iki tane dilim yeterli. Üzerine de tabii ki ister dilim kaşar isterseniz rende kaşar koyabilirsiniz benim gibi. Hangisi varsa evinizde arkadaşlar. Şöyle bolca kaşarımızı da ilave ediyoruz. Salam yerine sucuk da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci ekmeğimizi güzelce bastırıyoruz üzerine. Bakın.
Şöyle bastırıyoruz ki de aynı tost makinesi gibi tost yapıyoruz yani. Ama bunu tavada yapıyoruz ve şimdi çeviriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bakın ekmeğimiz ne güzel kızarmış. Şimdi bu kenarına da biraz altına tereyağı bırakacağım. Şöyle buradan bunu da öbür tarafını da tereyağıyla kızartacağız. İsterseniz sucuk dilimleri de koyabilirsiniz sevgili izleyicilerim. İnanın çok lezzetli oluyor. Eğer yapmayan, bilmeyen varsa aranızda çok lezzetli oluyor. Yine gerçekten bir lezzet garantili yani. Bütün yiyenlerin çok beğendiği, bir tane daha bir tane daha isteyenlerin olduğu bir lezzet yani. Gördüğünüz gibi çevire çevire ekmeğimizin iki tarafını da kızartıyoruz. İçindeki yumurtamız pişmiş zaten. Kaşarlarımız da eriyor. Salamımız da muhteşem bir şekilde lezzet veriyor. Ve inanın hepinize tavsiye ediyorum yani. Şöyle bir bakacağım şimdi. Bakın arkadaşlar, tereyağıyla ekmeğimizin öbür tarafı da kızardı. Oh, mis gibi koktu, mis gibi. Mübarek Rabbimin nimetlerine ne kadar şükretsek az yani. Sabah ben bu şekilde kalktığımız zaman yapıyorum. Kendimize de oğluma da yani çok da beğenerek yiyoruz. Yanında domates, salatalık, zeytin, artık neyle yemek isterseniz gerçekten hepinize tavsiye ediyorum yani. Yapın, deneyin. Ondan sonra lezzeti göreceksiniz yani. Evet sevgili izleyicilerim, tostumuz yemeğe hazır. Görmüş olduğunuz gibi ortadan da dörde kestim bu şekilde. Yanında da istediğiniz yeşillikle servis yapabilirsiniz. İnanın çok lezzetli, yine çok garantili bir gerçekten tost. Arasına sucuk, salam, istediğinizi koyabilirsiniz. Tulum peyniri. Şöyle bakın arkadaşlar.
Kaşarları erimiş, salamlı, bol yumurtalı. Sevgili izleyicilerim, mis gibi tereyağı kokuyor. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, güzel ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Allah hepinizden razı olsun. İşleriniz, güçleriniz rast gitsin.